Jand Game kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft, Minecraft serimizin e, ilk bölümüne başlıyoruz. E, bizi şöyle bir yerde spawn etti. Etrafımızda güzel yerler var. Farklı biyom var şu an sağımda ve solumda. E, ben size e, videoya girmeden önce biraz gezdim burayı. E, hoşuma gitti. Etraf bayağı zengin. Önümüz e, okyanus. Arkada gözüküyor. Biraz daha var bazı yerler. Burada e, gelişip büyüyeceğiz. Biraz oynamıştım ben. E, oraya doğru gidelim isterseniz. Şurada bambularımız falan filan var. Ayrıca şurada şey buldum. E, kalıntı. Hmm, elmas maden yapıp elmas bulduktan sonra burayı da aktif edeceğim. İçinde burada bir kasa çıktı. Ee, kasanın içinden de işte iki tane daha şey çıkmıştı. Şu arkasında da iki tane var. Bunları birleştirip şu e, bu da ağlayan obsidyen miydi? Ağlayan kay mıydı? Öyle bir şey olması lazım. Bununki farklı biraz. Bunun nasıl çalıştığını bilmiyorum. Bunu çalıştırır mı çalıştırmaz mı? Ama deneyeceğim. Şu yapıyı hiç bozmayacağım. Burayı kullanacağım. Çok güzel, çok hoşuma gitti burası. Görüntüsü efsane yani. Ayrıca biyomun da hemen dibi. Buradan devam edeceğiz. Ee, şehrimizi de şu düzlüğe kurmaya planlıyorum. Buraları düzeltiriz, yaparız. Zaten şurada benim kurduğum ufak bir medeniyet. Etrafımız bol ağaçlık. Kayalar, dağlar var. Karşıda oyup içine bir yer yapabiliriz. Şurayı da kullanabiliriz. Buralar ana binalar olur. Araları da e, e, madencilikti şeydi. E, ayrı binalar yaparız. Depolama alanı falan filan. Planımız bayağı büyük. Okyanus dibimizde. Bak nereye geçiyor. O da güzel. Burayı da bir güzelleştirdim miydi? Burası efsane olur. Hadi o zaman başlayalım şimdiden. Böyle kasalara şunları depolamıştım. Daha önceden, bunlar önemli değil. Yatağımızı yaptım. Yatağımız burada. Yani şu alana kurulmayı düşünüyorum ilk başta. Ondan sonra devamı gelir zaten, yavaş yavaş gelişiriz sizlerle beraber. Hemen şuradan yok etmeye başlayalım. Bir taştan kazma yapalım ilk önce.
Bir balta yapalım. Daha hızlı keseriz. Aa, yanlış yaptım ya. Of. Hemen şuradan alalım. Baltamızı alalım. Ben de alalım, yeterli. Altın çapa şeyden çıktı, tamir özellikle. Ee, o kalıntının dibindeki kasadan çıktı. Büyük ihtimalle bunu kullanırız. E, Nether'da işe yarıyor bu sanırım. Diğer şeyleri kırmak için bayağı işe yarıyor. Hemen şuradan başlayalım ağaçları indirmeye. Böyle hepsinden toplayalım farklı farklı. Elimizde depolu olsun yani. Sonra tahtayı da ağaçta aramayalım. Buraları temizliyorum ki hem e, bize alan açılsın. Şu düzlüğü kullanmak istiyorum yani. Bakın şurada küçük bir ağaç var. Şunu alalım. Öyle göstereyim size. Bakın şuradaki düzlüğü açacağım. Burayı da burayı düzleyeceğiz. Buraya sıfır yapmamız lazım. Sonra buraları yollar dere geçiririz. Bir şeyler yaparız yani. Güzel olacak buralar. Burada lav sesi var. Büyük ihtimalle altımız boş. Dikkatli olalım orası için. Hmm, bu büyük bir ağaçmış aslında. Bu kalsa mıydık? Hadi sen kal. Buraya özel bir ağaç ol. Akşam olurken böyle manzaramız da güzel ama şuradan efsane gözükecek buralar. Baksana şu arkalar falan harika. En iyisi bir şu dağa güzel bir oyma falan hazırlayalım. Ve canavarlar gelmeden bu uyuyalım hemen. Evet, şurayı temizledik herhalde. Bir yemek yiyelim.
Tamam, şurası temizlendi sayılır. Ve girmiştim ben sanırım. Aynen girmiştim buralardan. Minecraft hakkında bilgim var biraz ama çok fazla yok. Minecraft'ı oynamayı seviyorum ben. Hani birkaç kişiyle beraber oynamak da isterim. Eğer izleyenlerden oynamak isteyen olursa Instagram adresimi de bırakırım, bana ulaşırsınız oradan. Kanalın Instagram adresi. Beraber oynamak isterseniz de burada oynarız. Evet, geriye seçilmiş ağaçlarımız kaldı sadece. Böyle bakıldığı zaman güzel gözüküyor burası, evet. Seçilmiş ağaçlarla daha güzel oldu. Yine akşam oluyor. Şöyle kurduğumuz küçük yerleşim yerinden yatalım, uyuyalım. Buna da şuraya kurulmaya gidelim. Orada ufak bir giriş yaparız kendimize. Orada bitiririz. Evet, akşam oldu. Şöyle kurulalım yatağımıza. Yeni bir güne merhaba. <laughs> Bunları kırıp alacağım, taşıyacağım buradan. Evet, yeni yaşam tarzımıza doğru yola çıkalım. Daha severiz. Yani şu sular kalsın mı orada? Kalsın ya, renk katar. Dünyamızı renklendiririz onunla. Burada bir su var. Buraları doldururuz. Şu ağaçları temizleriz. Burayı düzlemeye gerek var mı? Yok. Hayda. Bura ne ya? Oldu mu şimdi? Şimdi oldu mu? Bu ne hayallerim vardı ya. Hı. Güle güle. Bir şuraya bakalım. Hmm, burası iyi gibi. Aynen aynen aynen. Burada da giriş var ama olsun.
Böyle şu üstten giriş yaptık mıydı? Bence güzel olur. Tam altıda görürüz manzaramızı falan filan. Hem bu tarafa bakış hem şu tarafa bakış. Buradaki manzarayı da kaçırmayız. Tamamdır. Efsane olacak. Burada yine temizlememiz gereken bayağı bir ağaç. O da ne? Hayda. Dibimizde köy var. Hayda hayda. Çok iyi. Taraflara da bakalım da. Tamam ya, çok güzel. Çok sevindim şu an. O köyün çıkması bizi rahatlatır burada. Köylülerimizi yakında olacağı için direkt taşırız buralara. Buraya da şöyle kurulduk muydu? Tamamdır. Biraz daha yüksek olsaymış keşke daha ya. Aslında şu çok iyi de. Abi köy ya, işte bu ya. Ve bayağı da büyük yani. Buradan te şu karşıya kadar gidiyor. Güzel. Umarım baskın falan yememişsinizdir. Ama biz buraya kurulalım. Umarım şurası da çok iyi bir yere açılıyordur diye ümit ediyorum. Bu haritada da ilk defa oynuyorum bu arada. bir on beşteydim sürekli. Ve sürümlerine yeni geçtim. Şu an on altı e, per miydi? Öyle bir şey olması lazım. on altı pire mi? Öyle bir şey olması lazım arkadaşlar. Tam bilmiyorum şimdi. Ee, buraya kurulsak mı? O zaman ilk köye gidelim. Köyü bir keşfedelim. Neler var? Ondan sonra tekrar buraya geliriz. Büyük ihtimalle şu dağı kuracağım ya. O arayı dört sıra kapatırız. Üzerine kuruluruz. Sıkıntı olmaz. Alttan çok ses gelir mi ki acaba orada ya? Ay. Vallahi çok iyi oldu burası ya. O köyler sağlam. Tamam. Tabii ki mağara girişleri burada var. O Kilipers. Canım Kilipers. Böyle mağara girişlerimiz mevcut. Beni mi takip etti? Çok mağara girişi varmış ya. Tamam güzel. Şurası da mağara girişi. Lan aklımı aldım bedeli be. Kil topu, on kil topuna bir tane zümrüt veriyorsun. Hmm. Sen harikasın.
Hepinizi alacağım. Hepinizi. Sen nesin? Haritacısın. Kağıda yirmi dört kağıda bir zümrüt. O da iyi. Peki her köyde olduğu gibi bu köyün de bir hırsızı var. Ay. Ne veriyorsun? Çok veriyorsun. Bozduk mu? Bozduk lan tüh. yirmi yirmi iki. Pahalısınız da şimdilik. Bir şey yapacağız. Bayağı bir ev var burada, evet. Öyle. Elmas. Oo, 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 harika. İşte bu. Demir gelişimimizi yaptık. Teşekkürler demirci. Ya buralar çok güzelmiş ya. Buralarda vallahi seedimiz çok güzel. Güzel bir seed'e çıktık. Buraları değerlendirmemiz lazım. Enderman ne geziyor ortalarda? Sayın Enderman. Patates. Ekime gerek yok. Burası da dolu. Burası olabileceğini düşünüyorum burada da. Ne yok. Okçu. Canım okçu. Bu da iyisin ha. Bundan alabiliriz aslında. Buraya girdik mi girmişiz. Buraya girdik. Böyle sırayla bir gezelim evleri. Buraya girdik. Buraya girdik. Buraya girdik mi? Buraya girmedik. Bir dakika. Lanolila. Hmm, boyalı don veriyorsun. Harika. Deri. Girelim. Oba. Evet. Donumuz. Aa. Harika. Bunları bıraksam ne bıraksam seni bırakacağım. Ya şimdi başka da bir şey yok. Demir bloğu mu lan bu değil. Hemen şunları giyelim üstümüze ki şöyle. Tamam. Bunun içinde aldık. Şurası dolu olur mu? Değildir. Değil. Tamam, şuraları komple kontrol ettik. Burası da boştur.
Senin ev dolu mu? Oo. Hmm. Kağıt, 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 kağıt. E. Tamam. Seni bıraktık. Haritacı masası güzel. Akşam mı oluyor? Evet, bunlar toplanmaya başladılar burada. Hı hı, yapıyorlar. Kalabalık bir köy müyüz? Sevdim. Bayağı güzel işler çıkacak. Var mı burada? Yok. Güzel bir maden var. Burası da boş. Hmm, şu ağaç da iyi bayağı. Tamam. Ya çok harika bir yerde doğmuşuz ya. Bütün ağaçlar var. İstediğim bütün ağaçlar var. Patatesler alırım. Sende ne var? Sen boşsun. Sende ne var? Sen de boş. Sende de vardır. Şöyle şunları alalım. Bir de alalım. Lazım olur bize illaki. Buralarda bir şey mi vardı? Diyeyim. Evimiz şu yönde. Neydi? North. North tarafı. Yani şuradan North'un soluna doğru. Bir yatak bulup uyuyalım. Lan. Lan. Kötü birini kaldıracağız. Hırsız sen kalk lan. <laughs> Seni gidi hırsız seni. Sen uyuma. Tamamdır. Bak bak bak. Milletin evine gelmiş. Tamamdır. Buradan ihtiyacımız olan her şeyi karşılarız. Köylülerle alışverişimizi yaparız. Hatta buradaki köylüleri zombi köylüye çevirip sonradan tekrar köylü yaptığımız zaman bize ucuz ucuz şeyler vereceklerdir. İnanıyorum. Tamamdır. Hemen şöyle gidelim. North ne tarafta? Ee, North şu tarafta. Şöyle. Bu tarafa gideceğiz. Şurası bizim çıktığımızda, şurası kurulacağımız da.
Yalnız burada hiç golem... Ha, orada mısın? Evet, oradaymış, tamam. Golem görmedim diyecektim. Bir anda gözüme çarptı. Açık maden de çok. Buralardan da gidebiliriz. Genelde ben buralardan gittiğim zaman kayboluyorum. Bir oradan oraya çeviriyor, oradan oraya çeviriyor, oradan oraya çeviriyor. Başım dönüyor benim. Ben acaba evimi şuraya koysam bu köyler bizi etkiler mi? Baskın falan yer miyiz? Hmm. Önce ben şuraya kurulayım. Burayı da camdan şöyle çevireyim. Gelen korkar. Müze tarzı gibi olur. Evet. Mantıklı. Buraya kurulacağım. Böyle bak, şuralar çok iyi. Şuradan manzaramız da çok güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle manzaraya karşı videoyu bitireyim. Şöyle işte şuralardan balkon çıkarız büyük ihtimalle. Burayı da doldurduk mu? Tane bir Minecraft serisi bizi bekliyor. Evet. Şöyle. Burayı beraber dolduracağız beyler. O yüzden takibiniz önemli lütfen. Takipte kalın. Ee, beğeni atmayı unutmayın. Evet, beğeni bize lazım oluyor. Videolarımızın daha üstlere çıkması için. Bunları sizlerle başaracağız. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.